Herkese merhaba. Konumuz duygular ve renkler. Duygu, elim yumruk şeklinde açıyorum, atıyorum yukarıya doğru. Çünkü tüylerim diken diken oluyor duygularım karıştığında ya da bir duygu hissettiğimde. Duygu, mutlu, mutlu, üzülmek, üzülmek, ağlamak, ağlamak, kızmak, elim yumruk şeklinde şöyle yuvarlıyorum, kızmak. Sinirlenmek, sinirlenmek, parmağıma diğer parmağımı sürüyorum. Sevinç, sevinmek, sevinç, sevinmek. Merak, merak etmek, merak, merak etmek. Şöyle elimi yukarıya atıyorum, sürüyorum ve atıyorum. Merak, merak etmek. Heyecanlanmak, duygularım karışıyor. Heyecanlanmak ya da heyecanlanmak. Kalbim güm güm atıyor. Utanmak, utanmak, utanmak. Saçmalamak, saçmalamak. Geri geri, ellerim T şeklinde geri geri atıyorum. Şaşırmak, şaşırmak. Aşk, üç parmak, aşk, aşık olmak. Kıskanmak, kıskanmak. Elimi şöyle yukarı yukarı atıyorum. Kıskanmak. Korkmak, korkmak, yumruk vuruyorum. Korkmak. Acımak, vicdan. Kalbim sızlıyor. Orta parmağımı kalbime dokunduruyorum ve atıyorum aşağı. Acımak, vicdan. Cesaret, güven. Cesaret, güven. Ellerimi şöyle atıyorum ve sıkıyorum. Cesaret, güven. Özlemek. Fıske atıyorum aslında. Özlemek. Gözünde tutuyorsun. Özlemek. Ayıp. Ayıp. Hani deriz ya, sakalından utan. Ayıp. Emir. Emir. Ağzımdan şöyle sert bir şekilde atıyorum. Emir. Şikayet. Çıkıyor ağzımdan, üst mercilere söylüyorum ya da seni Allah'a şikayet ediyorum. Şikayet. İntikam. İki parmak. Elimin tersine vuruyorum. İntikam. İmrenmek. Hani bir şey canımız ister, ağzımızın suyu akar ya. İmrenirsek de içimize içimize akar. İmrenmek.
Güç, kuvvet. Güç, kuvvet. Gücümüzü gösteriyoruz. Münakaşa. Bu kötü demek. Ağzımızdan karşılıklı çıkarsa ne oluyor? Münakaşa, tartışıyoruz. Suç, kabahat. Suç, kabahat. Elimi şu şekilde yapıyorum ve karnıma vuruyorum. Suç, kabahat. Tehlike, tehlike. Şöyle parmaklarım tehlike. Ee, bu hani elektrik e, kutularında tehlike işareti var. Buna çok benziyor. Tehlike. Ama bu sefer birbirine vuruyorum sürekli. Tehlike. Kaba. Kaba. Burnumuz kaba olduğu için burası kaba. Kaba. Nefret etmek. Nefret etmek. Bıktım, nefret ettim deriz ya. Sıkılmak, bunalmak aynı zamanda. İçim sıkılıyor, bunalıyorum. Pişman olmak, başımızı taşlara vurmak. Pişman olmak. Dikkat. Gözünü dört aç. Dikkatli ol. C yapıyorum. Dikkat et. Dikkatli ol. Renk, renk. İki parmak şöyle şöyle ağzıma dokunduruyorum ve böyle ileri ileri atıyorum çevirerek. Renk. Beyaz. Beyaz. Elim ters, yanağımdan yukarı atıyorum. Beyaz. Sarı. Sanki dikiyormuş gibi sarı ya da sarı. Bir, iki. Bir, iki. İki tane işaret var. Gri. Gümüşte yapmıştık hatırlarsanız. Gri. Yeşil, şifa. Ee, aynı zamanda yeşil. İki tane işaret var. Ya bu ya da bu. Yeşil. Mavi. Gidiyor. Üç parmağım ileri ileri gidiyor. Mavi. Lacivert. Lise gibi. Lacivert. Mor. Bu düz, bu ters. Ters olan düz olanı vuruyor. Mor. Mor. Ya da mor. İki tane mor var. Kırmızı, dudak rengi. Kırmızı ya da kırmızı. Pembe. Yanaklarımız utanınca pembe pembe olur ya. Pembe. Turuncu. Portakal, Antalya. Turuncuyu soyuyorum. Portakalı soyuyorum. Siyah. Gözüme perde iniyormuş gibi kararıyor gözlerim. Siyah. Kahverengi, kahve, kahverengi aynı. Ten rengi. Tenimi tutuyorum, renk yapıyorum. Ten rengi. Krem, krem sürüyormuş gibi ya da krem. Krem rengi ya da krem rengi. Bordo, kiraz rengi ya da koyu kırmızı yapabiliriz. Hava, hava.
Hava açık, açık. Gün ışığı, mesela açık çay içiyorum, seviyorum derken de bunu yapıyoruz. Koyu, koyu kırmızı, koyu mavi, koyu gri ya da açık kırmızı yaparken de koyu yapıyoruz. Koyu çay içerim, severim. Parlak, ışıldamak. Ellerim ters, parmaklarım oynuyor ve yukarı kaldırıyorum, parlıyorum. Işığım her yerde. Mat, sisli, göz gözü görmüyor. Mat, sisli. Esmer. Z çiziyorum yanağıma. Esmer. Yüzüme Z çiziyorum. Sarışın. İki parmak burundan geliyor. Saç, saçlarıma dokunuyorum. Sarışın. Beyaz tenli. Beyaz tenli. Ve kumral. Kum. Kum döküyormuş gibi kumral. Biraz cümle yapalım. Mesela ben bugün matematik sınavından yüz puan aldım. Çok mutlu oldum. Hemen eve gidip anneme, babama söyledim. Onlar çok sevindi. Çok mutlu oldular ya da sevindiler. Ben sevgilimi görünce çok heyecanlanıyorum. Heyecanlanıyorum. Gece yalnız yürürken korkuyorum. Korkuyorum. Ya da gece yalnız yürürken çok dikkatli olman gerekiyor. Dikkat etmen gerekiyor. Mesela Türk kadını cesur, vicdanlı ve korkusuzdur. Sen ödevini yapmazsan seni öğretmenine şikayet edeceğim. Şikayet edeceğim. Bugün oğlum okuldan eve geç geldi. Onu merak ettim. Merak ettim. Eve gelince ona kızdım. Ama sonra pişman oldum. Pişman oldum. O çünkü o çok ağladı. Ben üzüldüm. Sen saçmalama. Seni dinlemek istemiyorum. Ben utanınca yüzüm kıpkırmızı olur. Sen beni sinirlendirme. Yoksa seni şikayet ederim.
Benim oğlum babası gibi kıskanç, kıskanç. Bu yüzden kıskançlıktan nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Ben kaba ve saçma konuşan insanlardan nefret ederim. Onları hiç dinlemiyorum, umursamıyorum. İntikam kötü duygudur diye e, devam edelim renklerdeki cümlemize. Benim annemin, dayımın göz rengi yeşil. Benim göz rengim kahverengi. Ben üzülüyorum. Ben açık çay içerim. Eşim kapalı çay içmeyi sever. Bu akşam düğüne gideceğim ama parlak elbisemi giysem yoksa mat elbisemi ya da elbisemi giysem kararsızım. Karar veremedim. Benim sevdiğim renkler mor, kırmızı ve mavidir. Ben kendime krem rengini hiç yakıştıramıyorum. Sevmiyorum. Bugün benim doğum günüm. Eşim bana kırmızı araba aldı. <laughs> Keşke. Benim evimin rengi her yeri ya da duvarları gri. Ben gri renkten bıktım. Bıktım. Benim ve çocuklarımın ten rengi kumral. Başka e, ne diyebiliriz? Ben hiç siyah giymeyi sevmiyorum.